Arkadaşlar babasının yüzüne Beren şu an kremayı geçirecek. Krema da koptu çünkü peçete. Hadi bir, iki, üç. Beren <laughs> çok güzel.
Çok gözü var, çok. Gözü.
Çok güzel yapıştırdım Beren. <laughs> Kulaklarının içine kadar girdi.
Her yere girdi. Koluma da geldi benim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
İnanılmaz.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annem söylesin bugün de. Söyle anneciğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba babamız,
Merhaba.
Merhabalar.
misafirimiz tabii ki. <laughs> Beren'le babası. Arkadaşlar bugün TikTok oyunlarından ilk defa bir tanesini oynayacağız. TikTok oyunlarından bir tanesi nedir? Nerede kalırsa oyunu. Yani bir bardak süte, tuvalet kağıdına, gördüğünüz gibi masa beyaz, çok fazla belli olmuyor ama şöyle bir tuvalet kağıdına krema cezalı, cips ödül, dondurma ödül ve para ödülü mevcut bulunuyor arkadaşlar.
Para ödülü.
Şimdi nasıl oynanacağını hemen özetliyorum. Arkadaşlar Beren ve babası Beren ve babası tuvalet kağıdını yavaş yavaş saracaklar. Şayet tuvalet kağıdına süt nerede dökülüp parçalanırsa tuvalet kağıdı ödülü ya da cezayı alacaklar.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Beren heyecanlandı.
Demir masaya.
Oo, Beren iyi çekiyor. <laughs> Beren çekiyor.
Arkadaşlar Beren şu an gerçekten inanamazsınız ama gerçekten çekiyor. İnanamazsınız. Kremayı geçecek. Ya gerçekten çok zor bu oyun arkadaşlar. TikTok'ta izleyenler bilir bu oyunu. İnanılmaz, süt ağzına kadar dolu. Bardakta yani bir damla daha iyi koysanız bardak taşıyacak durumda şu an. Ama Beren yemin ediyorum ya biraz döktü sütü. Sütü döktü Beren. Sütü döktü bakalım. Beren birazcık daha çek, cipsi kazan.
Çekil.
Arkadaşlar Beren şu an cipsin bölgesinde kaldı. Gördüğünüz gibi Beren cipsi hak etti.
Açıp yes.
İnanılır gibi değil. Gerçekten zor bir oyun bu. Beren'in bu kadar çok çekmesine ben gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar.
Beren aferin sana Beren. Cipsi kazandın, helal olsun sana. Hadi bakalım ikinci etaba geçtik. Babamıza geçti. Ama şimdi şöyle bir şey yapacağız. İkinci etapta, ikinci sırada cips olduğu için kremayla cipsi yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Cipsi birinci bölüm alıyoruz. Kremayı ikinci bölüm alıyoruz. Çıkanları öne alıyoruz. Sürekli. Tamam mı? Hadi bakalım, sütümüz hazır. Babamız biraz daha eklesin üzerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Anne bravo yok mu?
Tam sıfır. Bravo anneciğim. Gerçekten zor bir şeyi başardın. Bravo aşkım sana. Evet, babamız başladı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Dökecek mi? Yoksa ödülleri mi kazanacak? Ne yapacak görelim. İnşallah krema da gelir değil mi Beren? Krema da gelirse oh çok güzel olur babamız.
Yapıştır.
Ne yapıyorsun? Sarsana.
Sarıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi babamız bayağı bir çekiyor şu an. İnanamıyorum. <laughs> Krema da geldi. Gerçekten krema da geldi. Kremaya geldi, görün. Bakın. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar babasının yüzüne Beren şu an kremayı geçirecek. Krema da koptu çünkü peçete. Hadi bir, iki, üç. <laughs> Beren <laughs> çok güzel.
Çok gözüm açamıyorum.
<laughs> Çok güzel yapıştırdım Beren. <laughs> Kulaklarının içine kadar girdi.
Her yere girdi. Koluma da geldi benim.
İnanılmaz.
Ben kolumda yedim.
<laughs> Kulaklarının içine girdi. Burnunun içine girdi. <laughs>
Oldu mu baba? Hani bana atacaktı video öncesinde.
Arkadaşlar babası dedi ki Beren sen kesin dedi kremayı kapacaksın dedi.
Ha?
Sana çok güzel kremayı yapıştıracağım dedi.
Al sana yapıştırma.
Babası kremayı kendisi yedi.
<laughs>
Evet, babamız şu an yeniden kremayı dolduruyor. Tabii ki üzeri her yeri krema.
İnşallah bu, bu Beren'e gelecek inşallah.
Bayağı da doldurmuş <laughs> Beren. Beren inşallah sana gelmez. Bunu başa alıyoruz tekrardan. Tekrardan bir ile iki yer değiştir, değiştirdi arkadaşlar. Bakalım Beren bu sefer ne yapacak? Beren'de sıra.
Kesinlikle şu dondurmayı yedim.
elli T L ödülü alan olacak mı acaba? Merak ediyorum.
Ben mücadele edeceğim elli T L için.
Bilmiyorum, ben de mi? Ben de.
Hadi bakalım. Evet.
Ben direkt alırsam gerçekten kumbarama.
Evet. Direkt senin zaten anneciğim.
Hiçbir şey yapmam, direkt kumbarama.
Direkt senin Berencim. Direkt.
Ellerim.
Evet.
Dur, süt dolduracağız biraz daha.
Baba hani bana yapıştıracak?
Sütleri de dolduruyoruz dökülen sütlerin yerine.
Hani babam bana yapıştıracaktı, o sana yapıştır.
Babana geçti gerçekten Beren, bravo anneciğim sana.
Evet, evet. Evet, evet.
Baban hala kremayla. Başladı. Çek. Anneciğim çeksene. İnan.
Baba ilk önce bizi yüzüme yapıştırmadan
<laughs> Bir dakika.
Hayır, gel gel gel. Gel gel.
Arkadaşlar kremanın olduğu bölgede yırtıldı. Beren'e krema geliyor.
Canım benim, tadına bakacaksın zaten.
Bir tadına baksın bari ilk önce.
<laughs> Zaten bakacak.
Baba bir tadına bakabilirim.
<laughs> Hayır bak.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Beren kremayı yiyecek.
Çek.
Beren kolunu çek.
Çek elini.
Olmaz ama çok haksızlık.
Beren elini çek.
<laughs>
Korkma, elini çek. Elini çek. Çek elini. Elini çek.
Berencim evet geliyor krema. Bir, elini çek.
Çek elini.
İki, bir, iki, üç.
Elini.
<laughs> İnanmıyorum.
Ben kalırım ki video sonuna kadar.
Böyle mi kalacağım? <laughs> Kremayı yiyor.
Ne oldu? <laughs>
Beren kremayı yiyorsun. Ne yapıyorsun annem kremayı? Ay, inanmıyorum sana Beren. İnanmıyorum arkadaşlar. Beren yüzüne gelen kremayı avuçlayıp yiyor. Böyle bir şey var mı? Beren kremayı yedin sen.
Tamam.
Arkadaşlar tekrar babamıza geçti.
Ben bir peçeteyle iki iş.
Tamam sen peçeteyle bir gözlerini falan sil Berencim. Babamız da yerleri silsin. Gözlerini sil bakalım anneciğim. Oy kıyamam kuzuma, krema attı ya. Nasıl kıyıyorsun ya kuzuma? Aşkım iyi misin?
İyiyim.
Hatta
Arkadaşlar ben.
Beren yüzünü yıkamışsın.
Evet, gözlerimin içine giriyor ya.
Gözlerin yandı değil mi?
Beren şimdiki oyunda mavi krema yaptık.
Evet, o yüzden yıkadım. Elli.
Arkadaşlar şimdi mavi krema yaptık. İnşallah babamıza gelecek. Babamız başlıyor. Babamızda sıra bakalım. Ödülü mü yoksa mavi kremayı mı kapat- kapacak?
elli lirayı kapacağım.
Yoksa elli lirayı mı? elli lirayı cebe mi atacak? Yoksa bize mi kalacak? Acaba çekebilecek mi? Beren kadar çekebilecek mi? <gasps> Vallahi döküldü. Döküldü.
<laughs> Cipsleri.
Cips geldi ya.
Açalım babamıza.
Kremaya gelmedi.
Cipsimi yiyeyim.
Baba ben de alabilir miyim?
Evet babamız kendi kazandığı
Bu benim, hayır hayır.
Ben alabilirim. Baba sen benimkinden almıştın.
cipsi alıyor, yiyor. Hadi bakalım. Berencim sıra sende. Hadi bakalım geç.
Berencim sıra sende bebeğim. Buyurun.
Ben de kazandım.
Evet.
Kazandığım cipsle birlikte üzüyorum.
Berencim yavaş yavaş çek anneciğim, tamam mı? Dondurmaya kadar ya da paraya kadar gel. Yavaş yavaş çek aşkım. Yavaş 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 anneciğim. Yavaş çek. Yavaş çek. Yavaş çek aşkım. Yavaş yavaş. Çek çek çek. Çek. Yavaş yavaş çek çek çek. Yavaş çek anneciğim. Katla çek. Katla çek. Evet, evet. Beren'in konsantrasyonunu bozmamak için sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Şu an çok heyecanlı. Beren cipsi geçti. İnşallah kremayı da geçecek şimdi. Beren yavaş çek anneciğim. Yavaş, çok iyi gidiyorsun. Süpersin. Yemin ediyorum harikasın Beren.
Anne sessiz.
Tamam, sessiz oluyorum. <laughs> Kremayı geçiyor. Kremayı
<laughs>
İnanmıyorum.
Tam çizgide kaldı arkadaşlar.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Tam çizgide.
İnanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Tam. <laughs>
Birazcık daha geçseydi saymayacaktım Beren ya.
Lay lay lay.
Beren mavi krema geldi yine, inanmıyorum sana.
Baba sakın az yap çünkü zaten gözüme giriyor.
Beren.
Lütfen sizi sahneye alalım.
Baba ben böyle kapatabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır.
Gözüme giriyor.
<laughs> Beren babasıyla pazarlık yapıyor.
Hayır.
Berencim kolunu indir anneciğim.
Ya.
<laughs>
Aa!
Lay lay. Beren mızıkçılık yapıyor arkadaşlar. <laughs> Tamam.
Hayır, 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 hayır.
Tamam tamam.
Hayır, tamam, tamam.
Dillere benzedi ya.
Arkadaşlar Beren gördüğünüz gibi masmavi oldu.
Şirinlere benzedi.
İnanamıyorum. Babamız çok feci yerleştirdi yüzüne.
Gözüm!
Beren.
Çok sinirli, çok sinirli.
Gözüm! Gözüme girdi.
Beren gözü yanmış. Beren temizlendin mi?
Evet temizlendim.
Her yerim mavi olmuş anneciğim.
Baksana babam ne yaptı.
Şirinlere benzedi.
Evet, her yerim mavi. Şu an kremayı yeniledik. Son oyunumuz ve son oyunu babamız yapıyor arkadaşlar. Ve bitiyor oyunumuz. Bakalım babamız elli T L'lik ödülü kazanacak mı yoksa ödül ve cezaları mı?
Beren yapışmış bu gelmiyor.
Evet.
Yapışmış gelmiyor.
Çek.
Gelmiyor.
Ya gelir, sen çeksene, niye yapışsın?
Bak gidip
Evet geliyor işte. İnşallah kopar kremayı yersin.
kop.
Beren dua ediyor musun?
Dua ediyorum.
<laughs>
<laughs> Hızlı çekeyim de yemeyeyim kremayı.
Aa, kremaya geldi. Yemin ediyorum kremaya geldi. Bekle.
Yersin kremayı.
<laughs>
Çık. Demin bana yedirttirdiğin gibi yedirttireceğim. Çık. Bana bak çık.
Son kremamızı da babamız yiyor. Ve bir, iki, üç. <laughs>
Ha?
Yapıştırmayı görürsen.
Beren çok güzel yapıştırdın.
Tam kulağının oraya yapıştıracağım.
Kulağının içine yapıştırdın yalnız, çok güzel yapıştırdın. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.